Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Clash Royale oyunu biraz kasacağız hala. İlk önce destem şu şekilde. Sizce kazanalım mı? Hemen güçlendirelim şu karakterlerimizi. Güçlü olalım. Ondan sonra klanımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar şöyle. Büyük harflerle isyan. Klanımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Hemen başlayalım maça. Beklemeden başlayalım. Karşımıza Fransız geldi. Hemen bol şans diyelim. Büyücüyle başlayalım. Teşekkürler diyelim. Hadi abi, hiç oynamadı şu ana kadar. Tam oynadı. Hemen kraliyet hayatı bırakalım. Ha, şunu alırsın. Şunu da bir et barbarlar bırakacağım. Normalde hiç tercihim değildi. Hiç oynamazdım bunu da. Ama biraz, biraz, biraz güçlüymüş, evet. Şöyle şunu şöyle koyacağım. Şu kuleye hasar verebilirsin. Daha kuleye mi verecek onu bilmiyorum ama. Evet, cadıya vermeyi tercih etti. Evet, domuz binicisi var. Kuleye en azından birkaç hasar verdik. Hemen hızlı bir şekilde büyücü oynayalım. Büyücü şu an bizim neredeyse tek atak kartımız olabilir. Bayağı hasar verdi, olsun. Geri çevireceğiz olarak hissediyorum. <clears throat> Hemen buradan bir tane kraliyet hayatı bırakalım. Havalkür sağlam vuruyor ya. Hemen buradan Goblin, ay iskelet fıçısı bırakalım. Hızlıca gitsin. Birazcık biraz da olsa hasar ver. Ah be, kule gitti. Kulenin gitmesine bayağı üzüldüm yani. Çünkü diğer maçlarda etkilen bir şey abi, öyle artık. Oraya bırakmayacağım çünkü büyücü geliyor abi. Büyücü varken eli ah be. Keşke orada bırakmasaydım. Biraz erken bırakmış olabilirim. Havan bırakayım. Hemen şöyle hemen ah hayır hayır hayır. Olmaz, hayır. Öyle artık. Hadi artık başlamadı bile. Hemen şöyle ok bırakalım. Bir dahakine şey bırakacağım. Ah hayır ya. Çok kötü oynadık. Tamam, bu koydu. Ah çok kötü. Şu an çok kötü işte. Hemen bir tane elektrojler bırakalım. Bir tane kraliyet hayaleti bırakalım. Sonra arkasından iskelet fıçısı bırakalım. Bence o kuleyi alırız. Yani diyor, alır mıyız? Alırız ya, alırız. Bir de havanla tehdit ettik. Mükemmel.
Hemen şöyle ok atalım. Hızlı bir şekilde almamız lazım o kuleyi. Yoksa kaybedeceğiz maçı. Çok çok fena kaybedeceğiz. Hemen kraliyet hayaleti. Hızlı bir şekilde savunmamız lazım burayı. Hemen şey bırakayım. Hemen oraya düşsün, birazcık sabret edelim. Sonradan havamı bırakalım. Mini Pekka'ya çekelim. Aldılar ya, her türlü aldılar. Her türlü aldılar, evet. Kaybettik ya. Neyse ben bırakayım bari maçı. Maçı bıraktım. Kaybedeceğim biliyorum zaten. 3 taş yemesem de kaybettik. Bayağı ağır bir yenilgi oldu bizim için. Neyse devam edelim. Yani bu deste birazcık kötü geldi bana. O yüzden desteği yenileyeceğim. Hemen şuradaki evimizi alalım. Aldık. Hemen buradan desteği ayarlayalım. Hangisi çöktür, hangisi iyidir. Onu ayarlayacağım. Hemen kaldıralım hepsini. Hepsini kaldır. Hepsini kaldır abicim. Şimdi arkadaşlar ilk önce hava şey kullanacağım. İlk önce elektro ejder. Kraliyet domuzları atacağım. Buz ruhu kullanmak istiyorum. Bombacı. Sonra bir tane bir de yok ya, elektro olmasın. İskeletler olsun. İskeletler oldu, bir de yaramaz. Son olarak ağır karakter olarak muhafızlar alacağım. Son olarak bir de büyü olarak ok alacağım. Destemiz bu. Biraz güzel, biraz hafif duruyor. Hasar verebilir miyim bilmiyorum ama vereceğiz ya. Domuz koymuş muydum lan? 5 IQ oldum lan şu an. Evet koymuştum. Hemen bol şans diyelim. Ve sol sağdan bırakalım. Çok iyi. Hasar verdik bayağı. O bizim için güzel. Şu ana kadar hiç oynamadı. Tamam oynadı. Hemen bir tane ok atalım. Bu şekilde. Alamasınlar. Çünkü o biraz tehdit ediyor bizi. Oo, kulede bayağı ilerlemişiz lan. Alır mıyız lan o kuleyi? Aldık lan. Vallahi beklemiyordum ha. 3 taş oynayalım lan. 3 taş oynayalım hadi. Bombacı bırakalım. Bombacı nasıl bir kralsa artık yani. Benden daha kral bir kişi. Oha oğlum oha, bu kadar kötü oynama ya. Ne oluyor oğlum sana? Hadi bombacım. Hadi bombacım be. Tek bombacıya güveniyorum şu an. Bayağı sarıyor çünkü. 200 falan veriyor. Evet, tamam kazandık. Çok iyiydi bu. Tamam hemen iyi oyundu diyelim. Arap geldi zaten, hiç umurumda değil. Arabistan'ı aldık. <laughs> Hemen güzel bir eşleşme olsun diye tekrar oynaya bastık. Bakalım şimdi kimin gelecek ve geldi. Emily. Emily kim lan? Ha, Amerikan geldi. Evet, Amerikan geldi. Bol şans diyelim. Teşekkürler dedi. Hemen.
Sadece gidelim. Hemen bir tane şey bırakalım. <laughs> Adam hızlı oynuyor birazcık. Hemen elektrojler. <coughs> Öksürdüm. <coughs> Bir tane daha yer. <coughs> Oğlum ne oluyor lan, boğazım kötü. Hadi arkadaşlar, Amerika'ya Türk'ün gücünü gösterin. Yenilikçi piçlere gösterelim gücümüzü. Hemen bir tane de vursun. Tamam, aldık. Çok güzel aldık. Bence o kuleyi tehdit. Oha, bayağı iyi. Bayağı iyi hasar verdik lan. Beklemiyordum ha. Amerikanlar bu kadar ezik mi lan? Bir şey var herhalde. Ah be, şey kullanmasaydık keşke. Bu zırhı koyalım. Bombacı. Bombacı tehlike atar bence. Hemen onları engellesin, yaramaz atalım. Hemen şuraya iskeletler. Hemen tek at da. Hemen şöyle okçular. Ay, okçular ne? 5'e 2 oldum ya. At lan, bir tane at. Tamam, adamsın adamsın. Hemen şöyle elektro ejder koyalım. Ben bu elektro ejderha deniyormuş. Ben bunu elektro ejder diye biliyorum. Adam bir şey diyeceğim. Bu bombacı bayağı vuruyormuş lan. 200 falan vuruyor. Yap. İskeletler. Hızlı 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 seri oynayacağız. Oğlum bombacıya bak sen ya. Bombacı ne yapıyorsun? Sakin ol kanki. Senden bu kadar beklemezdim ben. Bombacı şiko. Bombiş. Bombacı şika. Hemen şu iskeletleri alamaz. Hızlı hızlı koşun lan. Hayırdır lan siz? Hadi bakalım. Bir tane ok. Çok güzel. Evet. Aa, o sağ kule görmemişim lan tam. Tam görmemişim bak sağ kuleyi. Çok kötü olmuş o kule. Sakat kalmış. He, alacağını biliyor şerefsiz ya çünkü kendisi. Bir de Amerikan şerefsiz bir, abi bari oyunu bırakın da alalım onu. Bari oyunu bırakın da onu alalım ya. Her tarafı sömürdünüz zaten. Oyun bari bizde kalsın ya. Ya siktir git amına kodum. Piç. Bir de bravo de, siktir git amına kodumun kızı. Ya arkadaşlar özür dilerim. Kız erkek ayrımı yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ama böyle kızlar yani sinir ediyorlar ya. Dalga geçiyormuş bir de bravo diyor. Şerefsiz. Maça girelim. Destek güzel. Destek iyi. Sevdim desteği.
Hemen. O kim lan? Savaş. Viking geldi şerefsiz. Hemen bol şans deyip kraliyet domuzlarıyla başlayalım. Çok güzel. Bence teşekkürler. Teşekkürler. Tamam, tamam. Bu karşılıklı oynayan biri herhalde. Hemen şey koysam mı? Yok ya hemen. İskeletler koyalım. Hemen hızlı hızlı ağır ağır başlamayalım. Yavaş sakin, sakin olacağız. Şu bu koyalım hadi. Ah be. Tamam, o güzel. Hemen şey bırakalım muhafızları. Birbirinden bırakın çünkü şey geldi. Büyücü var. Dikkatli olmamız lazım. Ben şuradan kraliyet domuzları bırakalım. İskeletler. İskeletleri de bırakalım. Aa, Tamam, bombacı hemen hızlıca. Instagram'dan şeyler gidiyor. Hemen bu ruhu koyalım. <clears throat> Ya yaramaz. Bu Clash Royale bir şey diyeceğim. Deli etti beni ya. Kupa kasacağım. Şey aranı atlayacağım diye beni deli etti ya. Vallahi diyorum. Hemen ah be hayır. Hadi bombacım ya. Alamaz ki. Olsun. Ya oha ya yeter ya. Bir alamadık seni. Bu ruhu koyalım da şunları alsın. Atla atla. Adamsın. Yaramaz koyalım. Yaramaz çünkü kendisi. Filiz Kemal. Hemen iskeletler koyalım. Aldık lan. <laughs> Mini Pekka'yı alacağımızı düşünmemiştim. Hadi lan. Hadi alma be. Aa, adamsın lan. Adamsın lan bombacı. Aa var ya senden. Sen adamın gibisin ha. Bombacın be. Bombacı be. Hemen arkasından buzul. Aman. Şimdi var ya amına koyacağım. Çocuğu seni amına koyayım seni. Hayır vurma. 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 Hayır amına sikeyim. Of amına koyayım. Sikeceğim şimdi. Tövbe tövbe. Ya abi çok kötü oynuyoruz şu an. Çok kötü devam ediyoruz. Güzel iyi başladık. Kötü devam ediyoruz ya. Böyle bir şey görmedim. <clears throat> Şimdi nereye çıkartabilirim onu düşünüyorum ya şu an. Ya yaramazı çıkartmayı düşünüyorum. Yaramaz yerine ne koysam onu düşünüyorum ya. Elit barbarlar olur mu lan? Bir seviyorum ne bakıyorum. Domuz binicisi koysak. Ha çok biliyormuşum. Onu mu koysak lan acaba? Şey, ne var ki ne koyalım? Anlamadım, hiçbir şey yok.
Ne koysam şu an var ya. 5 IQ oldum ya şu an. Şu an bir bakıyorum. Ne koysam diye bakıyorum. Yok. Hiçbir şey yok. Ne koyacağımı bilmiyorum şu an. Ründevi. Ründevi koyalım. Hemen güçlendirerek. Bir yani ründevi koyalım hemen. Hızlı hızlı. Bu son maç, son maçtan sonra cidden baya kötü oynuyoruz ya şu an. İleriki seviyelerde belki güzelleşebiliriz. Çok kötü oynuyorum ya. Biraz konuşmadan oynamaya çalışayım. Hadi lan. Ah be. Ay Ründevi kuleyi vuruyor değil mi sadece? Atak kartıydı o. Unuttum. Oha oha kanka ya. Sakin ya. Oha adama bak amına koyayım. Ebenin şimdi var ya amına koyacağım ha. Yeter ya. Aga ne oluyor? Bu ne ya? Bu ne oğlum ya? Bu ne kanka? Ay ben böyle videonun da ama.